Çektiğimiz yerde, yani arabayı park ettiğimiz yerde insanların tepkilerini daha net, daha rahat göreceğiz.
Heh.
Çünkü biz bunu çalıştığımız Zorlu Center'da görüyoruz. Arabanın başına toplanıyorlar, incelemek istiyorlar. Yani gerçekten bu arabanın dışarıda özel bir araç olarak ilgi toplaması imkansız. Bu araba taksi olduğu için ilgi topluyor. Bu da bize artık gerçek anahtar, kapıyı açacak anahtarı verdi. Biz taksilerimizi yenilersek İstanbul halkı bizi daha çok sevecek.
İnşallah. Aslında kişiye ait araçlar olsa yani tabiri caizse adamın arabası işte güzel bir arabaya binmiş denir.
Korsanlara gitmeyecek yani. Evet.
Ama taksi olduğu zaman bu tüm topluma mal olmuş bir hizmet demek.
Kesinlikle.
Şu an Rumeli Hisarı'ndayız. İnsanlar ne kadar ekrana yansıtabiliyorum bilmiyorum ama kahvaltılarını bırakıp aa, şimdi oldu bak cam açılınca işte bu bakışlar İstanbul'un istediği bakışlardı. Süper.
Kapıda kimse
Taksi lazım mı bir sorsak mı?